Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ev limonatası yapacağım. Çok basit. Gördüğünüz gibi bir litrelik benim burada ölçü kabım var. Bunun içerisine yedi yemek kaşığı dolusu toz şekerimi ilave ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi bunun üzerine biraz su ilave ediyorum. Bunu karıştırıp güzelce eriteceğim. Evet, şekerim güzelce erittim içinde. Şimdi bunun üzerine bir çay bardağı dolusu limon suyumu ilave ediyorum. Daha sonra geri kalan kısmına da soğuk suyumu ilave ediyorum. Tekrar iyice karıştırıyorum. Ben bunun limonlu şekerini kendi damak tadıma göre ayarladım. Şekeri daha fazla, limonu daha fazla isterseniz bir kaşık şeker, biraz da limon sıkabilirsiniz tekrar içine. Gördüğünüz gibi şekeri de tamamen eridi. Limonatamızı alıyoruz. Bardağımıza ilave ediyoruz arkadaşlar. Evet. Ev yapımı limonatamız hazır. Herkese afiyet olsun. Abone olmayı sakın unutmayın.